Arkadaşlar bugün GTA 5'te çıplaklar kampı artı askeri bölgeye gideceğiz. Bakalım neler yaşayacağız. Pata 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 pata. Ve yanında yeni oyuncu Özer Akçay var. Allah Allah. Burada. Çıplaklar kampı da tam aşağımızda, askeri alanda ileride bir yerde kalıyor. Devam edelim.
Ne yapacağız?
Hadi gel girelim kampa. Yani size bir şey yapmayacak galiba.
Dur bir dakika bir dakika, bu amacını anlamaya çalışıyorum.
Paraşütle atlamaya çalışıyor büyük ihtimal.
Tamam ya. Bir tane yumruk atayım mı?
Yok yok hadi.
<laughs> Ha?
Yok yok girelim hadi no.
İyi tamam.
Hadi gel girelim.
Hadi bakalım, bu kadar oyalandığımız
Evet arkadaşlar yavaş yavaş iniyoruz aşağı, hadi bakalım. Pata pata pata. İlk çıplaklar kampı, sonra şey. Neydi onun adı?
Hidra.
Askeri. Hydra çalıyor. Ben şuradan yavaş yavaş iniyorum.
Aa abi.
Hemen biri var orada. Onu vurmayacağım öyle.
Dur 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 dur.
Ben yavaş yavaş iniyorum.
Ben ön kapıdan giriyorum.
Ben arkadan giriyorum. Oo, biri bana sıktı. O bir daha sıktı biri.
Tamam tamam tamam, burası benim.
Hadi bakalım.
Oh! Çok iyi aldım.
Girebiliriz. Evet arkadaşlar operasyon başladı. Pata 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 FPS çok güzel olacak.
Kendine dikkat et.
Tamam tamam. Ne yapıyorsun lan? Aa şurada adam var.
<laughs> Bomba atıyorum dedim ya.
Hah.
Dikkat et diye kendine. O birisi de.
Lan arkamdan gitti oluyor.
Aa, kimin, benim mi?
Hay benim.
Nerede abi bu?
Oğlum çok fena kapışıyor bunlar ha. İlk girdiğimde daha kolay öldürdüm ben bunu.
Çıplaklar falan da iyi kapışıyorlar. Sen ne yapıyorsun dayı oğlu orada? Şurada bak, şurada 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 şurada. Aha gördüm. Vay yerler böyle. Polis yukarı nasıl çıkacağız ya? Helikopteri yanlış yere koydum.
Bunlar bir tane dayımız sürünüyor şurada, onu da öldürelim.
Dayı tepede, dayı tepede.
Kimse acıma, acıma yok. Evet arkadaşlar kampa girmek çok kolay oldu lan. Şuna bak anasını satayım. Şuna bak. Kampı biraz dolaşalım.
Şimdi çıkmak var. Araba var mıdır burada?
Oo çok teyze varmış lan burada, ne kolay oldu.
Bir dakika bir dakika.
Aa geberiyorum. Aa çok. Tara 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 tara.
Abi nasıl öldüm ben?
Çabuk gel çabuk, ben buradayım. Kampa girmek kolay oldu dedik, amcalar aşiret geçti. Bir söz verdiler.
Ben nasıl çıkacağım oraya şimdi?
Sen helikopteri al. Beni alır.
Tamam ben helikopter bu.
Ben şurada bir yere saklanayım.
Füzeyi sen mi atıyorsun?
Yo.
İnşallah helikoptere bir şey olur. Abi çıkamıyorum. Hadi kızım. Hadi yavrum.
Ben çatıya çıktım. Bu çatıdan beni alırsın.
Helikoptere ne kadar uzağım ben?
Bilerek çatıya çıktım. Seni almak kolay olsun diye.
Of, ben de öldüm. Nice. Fail oldu.
Sıkıyor lan.
Boşver, kampa giriş azıcık mazıcık yaptık.
Oğlum bana sıkıyor, hayır. Sıkmasa bir şey yapmayacağım.
Gel az, beni al.
Yukarı bir çıkarsam alacağım.
Adam paraşütle atladı lan.
Onun için gelmiş. <laughs> Adam boş yere öldürdük.
Adamı sıktım abi ben biraz.
Yok yere gittim canım içimde sevda. Hadi. Ne oldu? Oğlum bak biri füze atıyor. Aa!
Biz polisi öldürdük. Aa, buradan çıkış yok ya. Oo. Tamam. Şimdi Hydra'ya gidelim.
Helikopteri o kadar iğrenç bir yere koydum ki.
Çıplaklar kampına azıcık da olsa girdik kampa. Lester babacım. Ya polis beni öldürsün ya. Polis beni öldürsün. Öldür beni polis. Öldür beni polis.
Şurayı tırmanamıyorum.
Öldür beni polis. Öldür dedim lan sana.
Abi resmen fail oldu ya.
Olmaz oğlum, girişi azıcık mazıcık yaptık.
Hadi. Hadi.
Ben içeride dolaşırken öldüm ya.
Aa.
Kalkarsa helikopter gel beni al buradan.
<laughs> Çıkarsam kalkacak birazdan helikopter. <laughs> Aa, çıkamıyorum. Aa yeter be. Kanka yoldan yürü ya, boş ver de. Çıkılmıyor burada. Ayağım takıldı. <laughs> Ayağım takıldı.
Adam aşağı düştü.
<laughs> Helikopteri paket etmediler inşallah.
Yok be. Lan benim de ayağım takıldı. Aa bayağı bir takıldı benim de ayağım.
Çok, çok bok bir şey oldu. Yoldan gel ya, boş ver orayı.
Lan ayağım ikide bir takılıyor, pata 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 yere. Bak yine takıldı. <laughs> Başardım galiba çıkmayı.
Paraşütün var değil mi?
Ha?
Paraşütün var mı?
Var var.
Heh. Çıktın mı?
Şimdi
Ben nerelere geldim? Oha, maden var burada. Maden değil. Değil değil.
Ben geldim. Paraşütü aldım, gidiyoruz şimdi.
Aldın mı helikopteri?
Alacağım. Hah, aldım. Evet arkadaşlar, helikopterle girişimiz fail oldu.
Tamam geldim.
Şimdi de arabayla deniyoruz. Kapıdan denedim. Diyor ki sadece personel girebilir. Şimdi sen kimsin?
Alo.
Heh. Hadi beni de al.
Peşinde kovalattırıyorum, farkındasın değil mi?
Kimi kovalattırıyorsun? Gel buraya.
Sen.
Buraya gel. Burada ineyim. Bir bakayım. Heh, tamam.
Al araba boş yere bu.
Güzel araba. Of.
Ah.
Ne yaptın oğlum? Bu.
Nereden uçuyoruz? Şuradan mı uçuyorduk?
Buradan aynı aradan.
Aynen. Hadi dön be. Tamam sen motor sesi yapma. Oyun donuyor biliyor musun bende?
O yüzden sen de donduğu için bende de gidip geliyor. Yani araba.
Ama videodan dolayı donuyor. Hadi bakalım uçabileceğiz mi? Hadi. Oo, uçtuk mu? Oha.
Yok.
Ah, hadi.
Uç. Çok çok çok. Oğlum senden dolayı bende araba var ya.
Aynen aynen uçtuk.
İlah oldu işte araba kafayı yedi senden dolayı. İn lan, in arabadan in.
İnme inme, alo inme.
Tamam. Dur dur bekle. Oğlum senden dolayı ben indim inmedim, garip bir şeyler oluyor.
Aynen.
Direkt Hydra'ya go.
Nerede?
Sol taraf. Dümdüz. Boş ver boş ver bunları.
Çarpacaktım olmadı.
Sol taraf. Dön sola.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Lan nerede Hydra lan?
Al bunu al sen.
Tamam.
Ben de uzaktakine kaçayım. Aha şurada var.
Direkt kanatları şey yaptım arkadaşlar.
Hadi hayır. Abi. Ya abi ya.
Ben kaçırdım. Oley be. Kaçırdım Hydra'yı ya.
Abi bu da kasıyor, kafayı yiyeceğim, tutacağım çarpacağım şimdi bilgisayarı ya.
Havalimanına indireceğim ben bu Hydra'yı.
Dolaş biraz tepede falan dolaş.
Şu havalimanını işaretleyeyim mi?
Sokayım böyle işe ya.
Şu havalimanına indireceğim. Evet arkadaşlar, Hydra'yı da çaldık. Aha böyle çok güzel. Şu an kaplan böyle. Can değişti. Hocam böyle yapıyorum. Ama hala 4 yıl. Havaalanına inelim. Videoyu orada bitirip böyle bir bakarız. Havamıza bakalım. Oo çok güzel. Buradan da bakalım. Oha, cam hasar almış. Biri vurmuş.
Zentorno'ydu gelecek.
Nereye indi? Şuraya indi. FPS düşük ya. FPS. Nereye ineceğiz lan? Ha, şuraya inelim. FPS indirdim ama. Buraya böyle inmek de kolay. İndik. İnemedim. İnemedim.
Kim lan bu helikopter? Ha, askermiş.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size Hydra'yı.
Evet arkadaşlar, ikinci kez deniyoruz.
Şöyle Hydra'yı göstereyim. Hydra'nın güzelliğine bak be. Şimdi sizin huzurunuzda bu Hydra'yı patlatacağım. Şöyle. Video şerefine puan. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Aa, nasıl bir şey bu ya?